AKINSOFT E-Ofis programı. E-ofis programı, adres, telefon veya müşteri takibi yapmak isteyen, şirket araçlarının servis, kasko gibi işlemlerinin takibi ile şirket içerisindeki bilgisayarların kayıtlarını, personel yazışma loglarını ve ekran loglarını kontrol altına almak isteyen bütün işletmelere ve ev kullanıcılarına hitap etmektedir. Öncelikle araç takip modülünün içerisindeki araç kayıt seçeneğini tıklayalım. Bu bölümde iş yerimizde kullandığımız araçları tanımlayabiliriz. Açılan kayıt penceresinde araçların kaydı yapılabilir. Araçlarımızın marka, model, renk gibi özelliklerini ayrı ayrı doldurabiliriz. Ayrıca araçlarımıza ait resmi ilgili bölümden yükleyebiliriz. Aracımıza ait bilgileri girelim. Ardından kaydet butonunu tıklayabiliriz. Aracımızın motor özellikleriyle ilgili bilgileri bu alanlardan sağlayabiliriz. Ek özelliklerle ilgili seçenekleri işaretleyebiliriz. Aracımızın resmini eklemek için bu butonu tıklarız. Ardından resim seçtikten sonra resmi yükleyip kaydet butonunu tıklamamız yeterli olacaktır. Diğer bilgiler sekmesinden ise aracın alındığı yer ve aracın önceki sahibiyle ilgili bilgileri girebiliriz. Araç kayıt işleminden sonra araç iş kayıt işlemini gerçekleştirelim. Bu bölümde araçlarınızın görev kayıtlarını oluşturabilirsiniz. Öncelikle hangi araca görev kaydı girileceği araç bul butonundan sağlanır. İlgili aracı seçtikten sonra tamam butonunu tıklayabiliriz. Seçtiğimiz araca ait bilgileri doldurmaya başlayalım. Aracımızla ilgili çıkış dönüş bilgileri bu alandan girilir. Ayrıca araç personeli seçimi bu butondan yapılmaktadır. İlgili personeli seçtikten sonra tamam butonunu tıklamamız yeterli olacaktır. Çıkış tarihi, saati, araç kilometresini ilgili alana girelim. Dönüş tarihi, saati ve dönüş kilometresi ilgili alana doldurulabilir.
Sonrasında kaydet butonunu tıklamamız yeterli olacaktır. Bu alan sayesinde aracın göreve çıktıktan sonraki kilometre değişimini gözlemleyebiliriz. Araç işlem kayıt alanı ise iş yerinizde kayıt etmiş olduğunuz araçların zorunlu trafik sigortası ve kasko kayıtlarının yapıldığı alandır. Sigorta poliçesine göre araçların bilgileri girilerek sigorta ve kasko bitiş zamanından önce takibinin yapılması sağlanır. İlgili alanlar doldurulduktan sonra tik butonu tıklamanız yeterli olacaktır. Aracınızla ilgili kaza kaydı işlemleri için araç kaza kaydı alanını tıklayalım. Buradan kaza bilgilerini doldurabiliriz. Kaza bilgileri girişi yaptıktan sonra karşı taraf bilgileri girişle yapabiliriz. Ardından tik butonunu tıklamamız yeterli olacaktır. Marka tanımları ise aracınıza ait marka tanımlarını yapabileceğiniz bir alandır. Açılan pencerede araç türü, markası ve tipi alanları doldurularak liste oluşturulabilir. Artı butonunu tıklayalım. Araç türü seçimini yaptıktan sonra markasını girelim. Ardından tik butonunu tıkladığımızda yeni bir marka olarak eklenecektir.